Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Rektör Göktaş mesajında İstiklal Marşı'nın Türk milletinin bağımsızlığının sembolü ve onurlu mücadelesinin metinleşen kimliği olduğunu ifade etti. Türk milletinin bağımsızlığının sembolü ve onurlu mücadelesinin metinleşen kimliği olarak kabul edilen İstiklal Marşı, aziz milletimizin yeniden uyanış ve dirilişinin destanıdır. 100 yıl önce milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un kahraman milletimiz ve ordumuza ithaf ettiği İstiklal Marşı, milletimizin tüm fertlerinin aynı heyecan ve imanla mücadele verdiği İstiklal Harbi'nin manifestosudur. İstiklal Marşı'nın milli mücadelenin en çetin döneminde milletimizin şahlanışına vesile olan eşsiz bir eser olduğuna da vurgu yapan Rektör Göktaş, Mehmet Akif Ersoy'u ve İstiklal mücadelemizin tüm kahramanlarını saygı, şükran ve rahmetle anıyorum dedi. Milletimizin duygu ve düşüncelerine tercüman olmuş, Türk milletinin vatan sevgisi ve bağımsızlığa olan aşkını en güzel şekilde anlatan İstiklal Marşımız, milli mücadelenin en çetin döneminde milletimizin şahlanışına vesile olan eşsiz bir eserdir. İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yıl dönümünde Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını İstiklal mücadelesine kalemiyle ruh ve vücut kazandıran milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u ve İstiklal mücadelemizin tüm kahramanlarını saygı, şükran ve rahmetle anıyorum.